Herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir ve gününüz çok güzel geçiyordur. Evet, şimdi bir anlık gündemlere bakmak istiyorum. Evet, güçleneceğiniz ve belki de yeni bir kararlar alıp zafere ulaşacağınız bir zaman dilimi olabilir. Bu tabii ki hem hafta sonu gündemi olabilir hem de aynı zamanda önümüzdeki 7 günlük için niyet ediyorum. Evet, çok güzel çıktı. Yani şunları söyleyebilirim sizlere. Bir konu hakkında bir girişime başladıysanız veya bir sınava girdiyseniz, bir mülakata girdiyseniz veya girmeyi düşünüyorsanız onlarla alakalı çok olumlu haberler alabileceğinizi söyleyebilirim. Devam edelim. Bir de bunu alalım. Evet, tam olarak aslında birbirleriyle çok bağlantılı kartlar geldi. Şunu söyleyebilirim. Eğer ki şu anda bir üzgün moddaysanız veya kafanıza takılan bazı durumlar varsa bunların hepsi kolaylıkla aynı zamanda bir güçlü enerjiyle aktive olmuş durumda. Ne istiyorsanız onlara güzel bir şekilde erişebilirsiniz, kolay bir şekilde erişebilirsiniz. Ancak bunlar için gerekli olan adımı atmanız lazım gibi görünüyor arkadaşlar.